Dere kenarından geçtim, soğuk sularını içtim. Ben bu derde nereden düştüm bilemem.
Çekiyorum.
Ay gelidir kandırın.
Baba ne haber? Emmimlerin evi, dün bunlar da kalabalıktı, emmimler de kalabalıktı ama herkes gidince böyle kaldılar. İşte daha geçen gün şu karşıda görmüş olduğunuz dağ karlıydı. Yılın ilk karı Konya'ya düşmüştü. Namız Dağları'na. Şu te aşağıda bizim bahçelerimiz var. Şu an gördüğümüz yerde. Bugün o yoldan gideceğiz inşallah. Oradan da bir çekim yapacağız köyümüzü. Bu köyümüzün yani iki üç asırlık bir dudu. Gerçekten tadına doyum olmaz. Şu dudu dedemin diktiği söyleniyor. Kırmızı dut. Aşağıda bizim bahçelerimiz var. Erik bahçelerimiz, elma bahçelerimiz. Geçen sene burada ıracı domates ekmişti. Hala var domatesler, biberler maşallah.
Eşeğe mi bindin sen İbrahim? Dikkat et eşek seni sallamasın.
Sallamaz, bu çok tatlı eşek. Bu bizim arabamız. kırk iki R altı yüz yetmiş dokuz. Kolay gelsin abi. Bayramımız mübarek olsun. Hoş bulduk. İşte yeni bir araba kırk iki K sekiz yüz dört yüz altmış üç, evet. seksen üç. Burada bir tane Şahin görüyorsunuz. kırk iki K C iki yüz on beş. İşte köy bu sene çok kalabalık. Mustafa dayının evi. Evet arkadaşlar, Karacaardıç'tan aktaracaklarımız bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese Allah'a emanet olsun. Ne yapalım?
İç yaparım kuzum sizin içi. Baklava içi yaparım kuzum.
Eyüp amcam için mi?
Ey ben ocağın ucunda, sizin ucunda, herkesin ucu yaparım kuzum. Allah'ım ağız tadıyla yedirsin.
Keçelikleri çekmeye gidiyoruz şimdi. Keçeliklere doğru gidiyoruz. İşte burada Enes Erdoğan var. Futbolcu tatile geldi buraya. İşte babaannemin bu sene ektiği domatesler. İşte köyümüzde bir tane eşek.
Eşek su içmiş çıkıp geliyor çeşmeden. Ses.
Evet arkadaşlar, şu anlık sonuna geldik. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Baba ben çekeyim baba ben.
Dur oğlum, dur oğlum.
Yollar çok güzel şekilde kar tutmuş. Gündüğün de aynı şekildeydi.
Zincirlerde zor gidiyoruz.
Evet, önde arabalar zorlukla ilerlemeye çalışıyorlar. Şu anda Karaca Ardıç, Karaca Ardıç.
Kavşağına dönmekteyiz.
Evet, bulvarına giriyoruz.
Çıkın oradan, çıkın oradan. Gel Tuna buraya. Şöyle
Çıkın önüme.
Sunucu iyi yapacağım sunuculuğu. Bir sunucu olsa.
Evet.
Baksana dış devletlere gidiyorlar, hep sunucular geziyorlar.
İşte babaannem.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz gibi basit ve sıradan bir cümleyle sözlerime başlamak istemiyorum. Bugün ailemle tanışmanızın ilk günüydü. Bundan sonra asıl maceram şimdi başlıyor. Gördüğünüz gibi çok ufak yaşlardan itibaren kameraya ilgisi olan bir çocukmuşum. Babam çeker, ben oynarmışım. Bazen de ben çekermişim herkesi. Aslında o zamanlardan belliymiş bazı şeyler. Videonun sonunda rahmetli babaannemin de söylediği gibi ben galiba sunuculuğu iyi yapacağım. Genel olarak kanalın hakkında bilgi verecek olursam gezeceğim arkadaşlar. Ama öyle bir gezme olmayacak. Öyle bir gezme olmayacak konusunu ilerleyen videolarımda sizlere anlatacağım. Girdiğim yol kolay bir yol değil. Karşıma çıkabilecek tüm zorluklara kendimi şu andan itibaren hazırladım. Yıllardır içinde bulunduğum bu mecrayı artık kendim yönetmek istiyorum. Ve belki de binlerce, milyonlarca kişiye hitap edebilecek o videoları izletebileceğimi düşünüyorum. Tabii ki de bunu tek başıma yapmayacağım. İlk videom olan bu videomdan itibaren bana desteklerini esirgemeyen tüm arkadaşlarıma, ekip kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasaydı bu yola giremezdim. Bu fikirler belki de bu tanıtım dahi olamazdı. Peki bundan sonra ne mi olacak? Belki bu tanıtım az izlenecek ama yarın bir gün bu kanal büyüdüğünde sizler ilk videomu, yani bu videoyu izlerseniz ben şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum. Çünkü ben artık durmuyorum. Başlıyorum ve geliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Yollar beni bekler.